Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz. El yapımı kompresörümü görüyorsunuz. Dolap motoru ve LPG tüpünden yaptım. Bu da araç cam su fiskiye motoru 12 volt. Daimi mıknatıslı bir fırçalı bir motor. Karbon fırçalı. Pervanesini görüyorsunuz. Hem arka hem öne su atabilme özelliği olduğu için ters doğru şekilde çalışabilip su verebilen bir motor. Şu anda biz 1 metrelik şerit ledimizi yakacağız. Daha önceki denemelerimizde olduğu gibi yandı. Hava basıncıyla çalışan bir jeneratör. Evet. Evet. Şu anda jeneratörümüzü çalıştıracağız. İzliyoruz. Pervanemiz dönüyor. Ve hava basıncımız bitti. Tüp bitti.